Evet, yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber Endenian Blood Sindel'in tanıtımını izleyeceğiz.
Welcome To another official gameplay reveal.
Ekranı kapatabilirsem.
The Edenian Blood team is going to get even stronger in our next update. Make way for the Queen herself.
Evet, 5.2 update'inde zaten gelecek char biliyorsunuz. Birkaç saate güncelleme biter diye tahmin ediyorum. De her zamanki gibi. Bir saat önce paylaştığım videoda da zaten söylemiştim. Güncelleme esnasındayken ekran kaydı almıştım abi.
Edenian Blood Sindel. Sindel is a
Oha! Bir dakika, bir dakika. Şu şeyi, ekranı bir kapatmaya çalışıyorum da. Kapanmıyor. Ya karakterin görüntüsü böyle mi? Hani şu gold card çerçevesinde böyle mi duracak? Anlamadım. Yoksa buradan böyle gösteriliyor. Gerçi hani bu ikisinin pozu aynı oyundaki bu iki char'ın, Kitana ile Rain'in. Bu da öyledir muhtemelen.
damage dealer
Sırasıyla bu videoda yani Mortal Kombat Mobile'ın kendi resmi Facebook hesabından izliyoruz şu anda bu videoyu. Sırasıyla karakterin kombolarını, basic ataklarını, temel saldırılarını, special ataklarını ve pasiflerini gösterecek.
Brings in new team synergies. First, let's talk about her passive, Sonic Shock.
Gösterecekler.
Edenian Blood Sindel's combo enders apply a resonance effect on
Yani bu Mortal Kombat 11 Sindel'in kombosu aslında. Bunda bir fark yok. Şimdi bakacağız yine.
foe to slow them down. Sindel can stack this effect by unleashing more
Oha! Ciddi misiniz siz? Oğlum o neresiyle vurdu az önce? Tövbe tövbe. Yani bir alttan tekme attı, sonra havaya uçtu ama. Gördünüz mü orayı? Bir dikkatli izleyin bir dakika.
Edenian Blood Sindel's combo enders apply a resonance effect on her foe to slow them down.
Nasıl bir combo öyle ya? Bu kombodan sonra bakın.
Sindel
Tövbe, artı 18'e girecek şimdi.
team
Kanka neresiyle vurduğunu gördünüz mü? Gayet açık zaten, yani belli oluyor.
synergies. First, let's talk about her passive, Sonic Shock.
Şimdi o değil de neden böyle saçma bir basic atak yapmışlar onu anlamadım.
Edenian Blood
Ya ben kendi açımdan çok yakıştırmadım. Böyle bir hani Endenian Blood karakterine.
Sindel's combo enders apply a resonance effect on her foe to slow them down. Sindel can
Baksanıza neresiyle vuruyor. Hani bu hiçbir karakterde bence yok böyle bir combo. Hiçbir Diamond karakterde, ekstra takım karakterinde falan. Ben düşünmüyorum olduğunu.
stack this effect by More
Ama combo ender'ı iyi, böyle direkt patlıyor, bir ses böyle yankı yapıyor etrafa bağırarak.
Combo enders. With three effects stacked, Sindel takes advantage of a slow
Bakın, çığlık attığı zaman basic atağını kullanıp bağırdığı zaman alttaki şu pasifi çalışıyor.
Nightwolf and counterattacks with her Banshee Scream.
Bakın, Sonic Shock.
Now in a Sonic Shock
Pasifi bu. Direkt şu altta 5 tane kullanma bölüm var. Yani 5 kere kullanabiliyorsunuz pasifi. Rakibi hem yavaşlatıp hem de power drain bırakıyor galiba. Öyle biliyorum.
state, Nightwolf cannot attack, block, or tag out. Sindel takes advantage and unleashes a basic combo attack to
Allah. Yani çıkarsa tanıtır mıyız? Tanıtırız tabii. Niye tanıtmayalım? Tabii 20 level yapmadan olmaz. Bir level halinde zaten hiçbir karakter tanıtmadım şu ana kadar. Ama çıkarsa da tanıtırız arkadaşlar. Yani hiç önemli değil.
steal Nightwolf's power.
Bence bir beleş diamond hani verirler diye tahmin ediyorum. Ki hani bu aralar çok ödül verdiler gerçi ya. Hani şu Black Friday'e özel falan hani 200 ruh verdiler. Bu aralar çok fazla ödül verdiler. Ben Diamond Gift Pack gibi bir şey vereceklerini zannetmiyorum. Coin verirler, soul verirler, ekipman verirler, o kadar.
Now let's take a look at her special attacks. First up,
Yani zaten bu güncelleme karakter güncellemesi. Herhangi bir gift pack vesaire bir bonus ödül güncellemesi değil. Hani Sindel gelecek, Mortal Kombat 1 Sub-Zero gelecek. Yani sadece bu char olamaz. Ben Sub-Zero gelecek diye de biliyorum. Sub-Zero ile beraber Spawn gelecek hatta. Bu trailer şey videosu yayınlanmadan önce. <clears throat>
Haircut. Sindel unleashes two hair
Yani garantili diyorlardı. Şimdi ikinci yeteneğini daha görmedik. Birinci yeteneğine bakalım.
twirling uppercuts, which apply a snare to prevent her foe from tagging out.
Ha, bu normal Sindel'in yeteneği ya.
Next up, the main squeeze. Edenian Blood Sindel uses her long locks to grab her foe and
Şimdi ikinci yeteneğine geçti. Tamam, bir saniye sesi kapatalım. Oo. Kritik şansı kazanıyor. Luck kazanıyor. Bakın, saçıyla çekti direkt. Sonra koydu tekmeyi, yolladı. Yani basit kalmış diyeceğim biraz. Ama hani luck kazanıyor. Kritik vurma olasılığı kazanıyor ekstra. Pasif debuff ile beraber. <clears throat> Güzel hasar çıkartır diye düşünüyorum. Üçüncü yeteneğini çok merak ediyorum. Mortal Kombat 11 Sindel'le aynı üçüncü yetenek olabilir abi. Yani onun bir garantisini verebilirim ben şu anda. Hani ne bileyim, böyle bir karakteri X-Ray <clears throat> düşünemiyorum. Bakalım.
Evet aynısı. Aynısı. Şu mızrağı sokmasından tanıdım. Aynısı. Aynısı abi, aynısı. <clears throat> Olsun. Birinci yeteneği yine aynı. Herhangi bir animasyon farkı vesaire yok. Sadece bıraktığı efekt farklı. Onun haricinde de ikinci yeteneği farklı işte. Pasifini de göreceğiz zaten. Bu arada oyun hala güncelleme aşamasında. Onun bilgisini vereyim ben size. Açamıyorum hala. Kimse açamıyor şu an. <clears throat> Server maintenance yazıyor hala. Ki mecburen exit demek, yani exit demek zorunda kalıyorsunuz. <clears throat> Çok da hani açarsanız bilmiyorum, bug'a girebilir oyun. Yani çok fazla denemeyin. Ara ara deneyin. Yarım saat, bir saat arayla. Zaten saat 8'de falan hani anca tamamlanır. Saat 11'de şey oldu hani güncelleme başladı. Oyunun onarım süreci başladı. Saat şu anda 7.30. Hala devam ediyor. Victory Stance'i de güzelmiş ha. <clears throat> Ya Mortal Kombat 11 Sindel'den daha iyi duruyor açıkçası. Yani şu tasarım olarak, karakterin kostümü olarak daha güzel duruyor. Skin olarak daha güzel. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Endenian Blood Sindel'in tanıtım trailerını izledik. Zaten bu önümüzdeki 5.2 update'inde de tanıtmış oluruz diye düşünüyorum. Tabi hemen yani çıkaracağım diye bir şey söyleyemem ama illaki çıkartırız ya. İllaki çıkartırız yani. Kendinize iyi bakın. Güncellemeden yararlanmayı unutmayın. Tüm karakterleri göz atmayı da unutmayın ve bye bye.